O zaman arkadaşlar, Minecraft'ın yeni filmi gelecekmiş.
Bakalım birlikte abi, hadi.
Yeni filminin yeni şeyi. Bu arada NBA All Star Game nedir lan? Allah Allah. Garip bir şey. Bakalım bir. Evet, bak ev yapma sahnesini de koymuşlar. Aa, köylüler. Tamam, bunları tek tek bakarız.
Abi bu benim abi.
Bu mu?
Evet, benim abi.
4 Nisan.
Boku boncuk Batu.
Ya abi. Oy.
Ne güzel hele, hemen vurdu oldu abi.
Değil mi abi?
Vurunca oldu.
Aquaman değil mi bu adam ya?
Aynen, Aquaman olarak oynuyor.
Evet,
Minecraft filminde.
Khal Drogo.
Kaldırır olarak.
Khal Drogo aynen.
Bayağı eskilere gidiyor değil mi? Güzel güzel.
Vay, vay.
Aa. Oğlum, elmasım.
Acaba ende gidiyorlar mı? Bak onu merak ettim.
İkinci filme kanka. Her şey ilk filmde harcamıyorlar. Şimdi saçma atacak değil mi Portal? Ha, evet, şeyi.
Ha.
Şimdi bakalım abi, şöyle detaylı detaylı bakalım. Bu köylüler çok yorum yemiş abi. Kaan abi sen köylüler hakkında ne düşünüyorsun?
Neden?
Beğenmemişler abi.
Aç abi bakalım.
Şimdi ev yapma sahnesi var. İlk gün evi yapıyor çocuk. Çok basit. Ha, şu köylülerle çok dalga geçmişler abi.
İlk gün evi.
Ne düşünüyorsun köylüler hakkında?
Neden ya abi? Ne var ki? Ne var abi?
Kardeşim burnuna baksana abi.
Abi ne olacak ya? Neden bu kadar
Küçük olmuş abi burnu.
Şey değil mi bu ya abi, Karadeniz'de bir köy.
Ya.
Laz köylüler.
Oğlum, arkada küçük çocuğu gördünüz mü?
Yazık garip.
Burnu kendinden büyük.
Oğlum çok saçma lan.
Nefesten ölüyor herhalde.
Kaşları normalde tek mi abi bu köylülerin? Dur lan bir telefondan
Evet.
Yok tek abi tek.
Evet tek.
Tek,
Öyle. Yani bence olması gerektiği gibi ya.
Recep İvedik gibi geziyorlar
Çok komikler ya.
Bakacağım bir abi.
Bunlar abi akraba evliliği mi yapmışlar? Niye hepsi aynı ya?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Gerçekte de böylelermiş. Adamlarla niye dalga geçiyorsunuz aga? Ben anlamadım ki.
Ben geçmedim abi, ben geçmedim, ben koruyorum.
Yani ben <laughs> koruyorum köyleri.
Batuhan profil fotoğrafını köylü yaparak onları savunuyor.
Abi o burada bir şey olursa abi bize yani.
Güzel oğlum işte.
Kalsın abi.
Köylü dedim böyle olur. Köylü
En arkada bir tane olsan şapka takmış.
Aynen o farklı bir köylü abi. O şey neydi? Blacksmith miydi? Iron Smith miydi?
O deniz abla bence.
Köye yenilik getirmeye çalışıyor şerefsiz.
Aynen ya.
Ya ben ne alakayım lan?
Bakalım. Bak çocuk burada yeni bir şey yapıyor.
Niye deniz
Ha, kılıç yapıyor.
Tam bir şeyler yapıyor şu an.
Oğlum biz kaç bölümde elmas anca gördük. Bu bir filmde hemen kasmışlar.
<laughs>
Biz film öncesi kastık arkadaşlar biraz.
Game mode'dan
Bak. Bak bu sahne var ya, şu ev yapılma sahnesi bak arkada.
I am Steve.
Evet.
Steve'in arkasındaki bak şurayla şuranın devamı bence. Sabah olunca o geliyor herhalde.
Abi köşesini boş bırakmışlar.
Aynen bence de.
O sahneyle o sahne devamlı olacak yani.
Ne boktan bir ev yapmışlar ya.
Yani.
Ama şu tavuğu ısıtma muhabbeti çok güzel.
Bizim filmimiz daha güzeldi.
<chuckles>
Bu arada arıdan korkan var mı abi Minecraft'ta? Gerçekten hard bir şey mi arı?
Abi zehirledin yani kimse bırakmıyorlar bazen.
Değil ya.
Hani
Vurmazsan bir şey olmaz.
Hiç güçlü değiller bence ya.
burada baksana adam öyle bir tepki vermiş ki anasını satayım. Sanki tek atıyor hani.
<chuckles>
Tepkiye bak.
<laughs>
Enderman'e karşı ne yap?
Köpek de dışarıda.
Bir de inek farklı olmuş. İnek kare değil abi.
Ay.
İnek niye eğimli böyle?
Evet, acayip.
<chuckles> Köylünün bakışı çok iyi orada. Yandaki köylünün bakışı.
Ay götün bakışı.
<chuckles>
Derin şey var mıdır ya?
Ay götün.
Bunların tekstürü olan Minecraft'ta eklediğimiz.
Bakalım.
Bir bakalım, bence bu güzel olur ya.
Oğlum daha film çıkmadan çok olmaz.
Oğlum işte böyle böyle
Evet, biraz
Çok.
yapmışlar.
daha detaylı görmek.
Bak burada şey var, gördünüz mü? Develi adam var.
Kim?
Bu develi adam değil mi?
E,
Tüccar.
Evet abi o.
He, aynen.
tüccar mı? Ha, esnaf diyecektim.
Berbat birisi abi o ya.
Evet.
Esnaf.
<laughs> Zanaatkar.
Esnaf.
<laughs>
Esnaf geliyor.
Abi yukarıda neden tavuk var?
<chuckles>
<chuckles>
Şu tavuk pişirme muhabbeti çok güzel ama ya.
A!
Çıs diye pişiyor ya.
Abi yiyesin gelmiyor mu onu? Çok iyi yapmışlar.
Bu arada şu tablo var mı oyunda?
Vallahi.
Bilen var mı şu tabloyu?
Var var var.
Var.
Var abi yeni geldi onlar.
Var, evet, var var.
Yeni gelmedi, çok eskiden beri vardı o.
Vay vay. Çat.
Evet ya, bayağıdır var.
Bakalım şöyle. Evet burada.
İkili kova var mıydı ya?
Bak burada abi köylüleri koruma sahnesi var.
Öyle bir şey yok.
Bunlar köye geliyor. Köye büyük ihtimalle...
Aa, ama Piglinler ne alaka ya?
Köye baskın.
Yani Nether'da olmuyor mu onlar?
Kanka büyük ihtimalle bir
Bilmiyorum.
Portal
düşman ekleyelim demişler.
Baksana popçu gibi giyinmiş adam.
açtılar büyük ihtimal. Büyük ihtimal portal açtılar, portaldan girdiler ya.
Şeyler gelse daha güzel olmaz mıydı? Köylülerin düşmanı olan köylüler. Ne
Hımm.
Ha şey gri renk
adlarını unuttum. Onlar daha mantıklı.
Pillager, pillager, pillager.
olanlardan bahset.
Ha, Pillager'lar bassa daha güzel olurdu. O bir de domuzları var ya onun kocaman.
Ama bak burada ben
Dünyaya basmışlar abi.
Onlar falan gelse
biraz şey de hissettim. Bu Minecraft lore'uyla ilgili.
Ne hissettin?
Minecraft lore'u biliyor musun bilmiyorum genel olarak hani bir hikâye üzerine, teoriler falan da var. Bu Ghast'ların aslında <clears throat> işte Nether'da olmadığı bilmem ne işte robotik bilmem ne oldukları.
Ya tamam, götünden uydurma şeyleri boş ver.
Götümden uydurmuyorum ya.
Sen uyduruyorsun demedim ki.
Abi.
İzliyorsun yok gerçek videosu. Ebenin gerçek hikayesi falan.
Ya hayır ya.
İzleyip sonra gelip anlatıyor bu.
Çok ünlü. Sen bilmiyor musun bunları? Bunlar gerçek.
Abi neden hiç domuz yok peki etrafta?
Bak bu daha mantıklı bir soru. Çünkü kardeşim
Ya.
yabancı ülkelerde de izlensin istemişler.
<laughs>
Domuzları koymamışlar büyük ihtimalle. Bu arada abi şurada örümceğe binen bir tane okçu var. Böyle bir şey var mı oyunda?
Var abi.
var.
Nasıl? Böyle
Düşük şansla spawn oluyor.
Var.
Aynen var.
şaka diyorsun. Biniyor örümceğe.
Evet.
He, biniyor.
Oha iyi.
Şey tavuğa binen küçük zombi de o oluyor.
<chuckles> Aynen oğlum.
O Enderman abi.
<laughs> Onu gördüm de. Bak Creeper'ı güzel yapmışlar. Böyle çalı gibi abi. Çok tatlı duruyor.
Tatlı evet.
<chuckles> Bir de tokat atıyor ya.
Oha Creeper'a tokat atıyor oğlum ya.
<chuckles>
Patladı.
Yazık lan Creeper'a. Bu da en...
Şey de oluyor abi.
Oğlum Creeper'ın
İskelet atlı iskeletler.
Abi bu adam birisine benziyor ya.
Kime?
Khal Drogo.
kime benziyor?
Bilmiyorum abi de tanıdık geliyor sanki
Aldrogo.
Oğlum kime benziyor?
Rahmetli.
Ne bileyim abi, tahmin etmeye çalışıyorum da.
Aquaman olabilir mi? <laughs>
Ha, Aquaman işte.
Ne?
Aquaman olabilir mi?
Abi bilmiyorum ya. Çok ama dilimin ucunda bir şey ya.
Aquaman işte.
Dilinin ucunda mı?
Evet.
Oğlum Aquaman diyoruz işte.
İnşallah Y ile başlayan bir şey değildir Batuhan.
Abi ne alaka?
Ha tamam.
Y mi?
Ne benziyor?
Bir oyuncuya falan mı benzetiyorsun, anlamadım.
Tamam.
La oyuncu zaten adam.
Evet ya.
Ha, adam
<chuckles>
Ya ona değil, adama da
oyuncu zaten.
Adam Minecraft oyuncusu değil yani sonuçta.
adamı da <chuckles> Hayır
Gerçek oyuncu.
Tamam devam edeyim bir bak.
işte o oyuncuyu başka bir oyuncuya mı benzetiyordu?
Yok benzemiyor. Bak burada bir tokat atıyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Creeper'ın boyu bu kadar uzun mu abi?
Abi biraz evet şey scale'de biraz
Evet. Aslında ucuz bence. Ama bu kadar.
Ucuz mu?
Yo bence de böyle ya.
<laughs> Uzun lan ucuz.
Abi paraları yetmemiş abi bunun.
<laughs>
Ucuz.
Uzun böyle ya.
Ucuz.
Uzun mu diyoruz, ucuz diyor. <chuckles> Evet.
Ucuz mu dedim? Allah Allah uzun dedim ben ya.
Bir de patlamada delik açılmıyor gibi hissettirdi o. Yani yanlarda patlamaz mı abi?
Hani? Hani bakalım.
Bakalım abi.
Baksana şuralar falan hep gider ya.
Evet. Evet.
Abi orada biraz aşağıda kalıyor.
<unintelligible>
Bak orada çıkıntı var.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Blok boyuna baksanız abi küçük. Şuradan şurası.
Bir şey söyleyeceğim. Şu fragmanda şimdi ırkçı mırkçı diyeceksiniz de az ileri alsana birazcık. Dur dur diyeceğim bak şimdi.
Tamam.
Dur dur şimdi bu patlamadan sonra. Bir tane kız çıkıyor ya. Ya bu ne ya? Bu anlamsız karakter ne?
Bence de abi adam haklı. Adam haklı.
Filme hani şunu koyma. Hiçbir şey değişmiyor.
Ben bu kadını biliyorum bu diğer filmlerde gördüm. Bu biraz şey böyle komik aksanlı bir konuşan bir kadın.
Bu da birine benziyor.
Komiklik yapacak büyük ihtimal bütün film boyu.
Kime benziyor abi?
Abi yok ya full şey olsun diye.
Bu kime benziyor?
Hani siyahi koymuyorlar diye sonra laf ediyorlar diye şey yapıyorlar.
Bunu bilmiyorum abi. <chuckles>
Bu komiklik yapacak ben o eminim yani.
Komiklik yapacak.
Aynen.
Komiklik ya.
Esprileri de inşallah.
Şakalar, espriler. Bak diyor ki onu atma diyor. Bu da atacak illa pislik olsun diye. Bırt ışınlanıyor. Evet güzel şakalar, komiklikler. Gitmek isteyen varsa 4 April'da gidersiniz arkadaşlar.
4 April'da tamam.
4 F.
4 April. Hangi?
4 April.
Nisan'ın 4'ü oğlum işte, ne uzatıyorsunuz?
Gideceğim.
Nisan'da 4.
İzleyeceğim.
ay bu arada.
Oydo.
Ama sadece şey diyor,
Kesinlikle kimseye spoiler vermeyeceğim.
Hadi.
tiyatrolarda diyor yani tiyatrolarda.
Sadece tiyatroya mı düşecekmişti?
Tiyatroda canlı oynayacaklarmış.
Allah Allah.
Oğlum güzelmiş lan, gidilir ha. Minecraft bu arada tiyatrosu vardı biliyorsunuz değil mi?
Ne?
He, telif hakkını
Hayır.
Vallahi Minecraft.
almadan
Evet.
Ama telif hakkını aldılar mı bilmiyorum.
Türkiye'de.
Minecraft tiyatro.
Almamışlar, almamışlar. Kendilerine göre yapıyorlar.
Vallahi var lan.
Şey mi, çocuk tiyatrosu mu?
Tamam yok telif hakkı evet telif hakkı falan almamışlar.
Çocuk oyunu da hani güzel domuz adam falan var ya. Ya ben izlemedim de.
Nereden bilsin Amerika'daki Microsoft Mojang?